Drone'umuz Göcek'in eşsiz güzellikleri üzerinde süzülüyor. Adalar, koylar, çam ve zeytin ağaçları. Mavinin ve yeşilin tonları görsel bir şölen sunuyor. Bu güzellikleri yaşamak isteyenlerse özellikle yaz sezonunda yoğun bir tekne trafiği oluşturuyorlar. Boy boy yatlar, yelkenliler, mavi tur ve günübirlik gezi tekneleri. Kille'den Bedri Rahmi'ye, Sarsalalardan Hamam Koyu'na, Göbün'den akvaryuma adeta köşe kapmaca oynuyorlar. Halatını çözen teknenin yerine birkaç dakika içinde bir yenisi bağlanıyor. Bazı teknelerse günlerce demirli kalıyor. İşte bu trafik Göcek için tehlike çanları çalıyor. Sorumsuzların geride bıraktıklarıyla çevre kirleniyor, deniz çayırları tahrip oluyor. Kameramızı biraz da tehlike altındaki koylara çevirelim. Yassıcalardan Kaşık Adası sol tarafta. Sonra da Zeytin Adası.
Teknelerin mutlaka yüzme molası verdikleri Domuz ve Tersane adaları arasındaki akvaryum bölgesi. Burası da Göcek'in dışa açık kesimindeki Ağa Limanı. Hamam ya da Kleopatra koyu. Denizin içinde kalan hamam kalıntılarıyla, çam ağaçlarıyla doğanın içinde bir cennet sanki. Evet, Göcek henüz güzelliklerini bizden esirgemiyor. Sadece mavi ve yeşil değil, işte böyle pembe sürpriz de yapabiliyor. Burası yassıca adalardan biri. Ortasındaki göl zaman zaman pembe bir renge bürünüyor. Yerli ve yabancı turistlerin gözde durağı Göcek'i korumak için son yıllarda toplantılar yapılıyor, öneriler getiriliyor. Ancak ufuktaki çözüm uygulamaları da yeni endişelere yol açıyor. Dileriz geniş katılımlarla ve denizcileri de memnun edecek kararlarla Göcek'in güzellikleri gelecek nesillere taşınır.